Merhaba arkadaşlar, ben Kazım Hoca. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar on ikinci sınıfta birinci yazılıda çıkma ihtimali olan sorulardan beraber çözmeye çalışacağım. Tabii ki sorularımızın genel içeriği arkadaşlar çembersel hareket ve basit harmonik hareket itibariyle olacaktır. Şimdi harmonik hareket ve basit harmonik hareket aynı zamanda A Y T'de de karşımıza çıkan önemli bir konu arkadaşlar. Özellikle harmonik hareketten karşımıza son yıllar çıkıyor. Geçen sene de çembersel hareketten bir soru gelmişti. Onun için hem e, okulda birinci sınavda karşımıza çıktığı için e, bu videoyu sizin için hazırladım. Hem de arkadaşlar A Y T için faydalı olacağına inanıyorum. Evet, şimdi ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza biz ne diyoruz arkadaşlar? Şu şekilde raylı soru diyebiliriz. Sorumuz şöyle: sürtünmesiz rayda iki kilogramlık arkadaşlar cismin L noktasından geçerken N rayın tepki kuvveti kaç Newton'dur diyor. Şimdi burada cisim serbest bırakıldığı zaman buraya geldiği zaman ne olur? Bir hız olur arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Şöyle bir hız oluştu. Hız oluştuğu için cisim ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor ve bu tarafa doğru şu şekilde arkadaşlar bir merkez kaç kuvveti oluşmuyor mu? O zaman merkez kaç kuvveti ne yapıyor? Cisim buraya bir kuvvet uyguladığı için bu tarafa doğru bir tepki kuvveti oluyor. O zaman biz burada tepki kuvvetini bulurken N tepki kuvveti neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? F merkez kaç kuvvetini eşit. Merkez kaç kuvveti neye eşittir? N V kare R eşittir. O zaman biz N yerine M V kare R eşitleyeceğiz. Tabi burada V'yi bilmiyoruz. Burada arkadaşlar enerji konusundan yardım alacağız. Şöyle diyelim. K noktasından cisim bırakılıyor ve nereye geliyor? L noktasına geliyor. O zaman K noktasındaki enerji cisim serbest bırakıldığı için ne enerjisi vardır? Potansiyel enerjisi vardır. Potansiyel enerjisi buraya geldiği zaman tabii ki yine yükseklik için farklı bir potansiyele sahiptir. Aynı zamanda burada bir hızı olduğu için kinetik enerjisi vardır. O zaman bırakıldığı yükseklik ne kadar? H yüksekliği M G çarpı iki buçuk R yüksekliğinden bırakıldı. Buraya geldiği zaman cismin yerden yüksekliği ne oldu arkadaşlar? R kadar oldu. O zaman M G R yüksekliği var ve cismin burada e, V hızı olduğu için bir bölü iki M V kare. Şimdi bunu bu tarafa atarsak ne olur arkadaşlar? bir buçuk M G R oldu. Bakın bunu bu tarafa attık şu ifadeyi. bir bölü iki M V kare oldu. Burada M V kare ifadesini çektiğimiz zaman iki ile çarptığımız zaman şu karşı tarafa ne yapar? üç M G R oldu. Evet, şimdi bu ifadeyi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şurada ne eşitmişti bakın? N eşittir arkadaşlar neydi? M V kare R idi. O zaman M V kare gördüğümüz yere ne yazacağız? Şu ifade yazacağız. Hemen yazıyoruz. üç M G R yazıyoruz. Burada arkadaşlar R'ler gidiyor. N eşittir burada.
üç M G oldu. Ama bize tam kaç Newton'dur diyor. M'e kaç vermişiz bakın burada arkadaşlar. M'e biz burada iki kilogram almışız. O zaman N yerine iki yazarsak iki yazıyoruz. Yer çekimde on ise arkadaşlar. Burada ne yaptı? altmış Newton'luk bir kuvvet oldu. Evet, bu soruya ne demiştik? Raylı soru. Bu soru arkadaşlar karşımıza hemen hemen her sene çıktığını öncelikle belirtelim. Geçelim farklı bir sorumuza. Evet, sürtünmeli zemin üzerine duran M bir ve M iki kütleli cisim dengededir. Buna göre T ip gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Zeminin sürtünmeli olduğunu biliyoruz. Burada iki tane sistem var. Bir M bir kilogram bir kilogram cisim dönüyor. Bir de arkadaşlar M iki kilogram iki kilogram cisim dönüyor. Ve buradaki T ip gerilmesi kuvvetini soruyor. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? Burada kuvvetleri tek tek göstermemiz lazım. Bu cisim bu tarafa doğru dönerken arkadaşlar şu tarafa ne oluşuyor? Bakın sürtünme kuvveti oluşuyor. Buradaki içeri doğru sürtünme kuvveti, çünkü cisim bu tarafa doğru V hızla döndüğü için o zaman bu tarafa doğru merkez kaç oluşuyor. O zaman sürtünmenin burada merkez kaç eşit olması lazım. Şimdi buradaki kuvvetleri göstereyim. İçeri doğru bakın buradan ipten tutturulduğu için içeri doğru bir ne yaptı? İp gerilmesi var. Cisim bu tarafa doğru döndüğü için arkadaşlar şu tarafa doğru ne yapıyor? Merkez kaç kuvveti oluşuyor. O zaman cisim dışarı kaçtığı için yine sürtünme içeri. O zaman bizim burada ne yapmamız lazım? Sürtünme değerini hesaplamamız lazım. Diyeceksiniz ki hocam sürtünme kuvvetini nasıl bulacağız? Sürtünme katsayısını vermişiz. Öncelikle şuradan bakalım olaya. Burada bakın ne dedik? Sağdaki kuvvet soldaki kuvvet eşit mi? O zaman buradaki merkez kaç kuvveti burada sürtünmeye eşit. Burada merkez kaçı nasıl yazıyoruz? Şöyle yazalım. M bir V kare R bir diyelim arkadaşlar. Eşittir K M bir G diyeceğiz. Burada bakın M birler ne yapıyor? Gidiyor, cismin kütlesi önemli değil. Burada açısal değerini vermiş mi? Verdiğini görüyoruz. Bakın iki, ikinin karesi çarpı R. R'miz ne kadar? R'mizin burada bir olduğunu görüyoruz. Buraya bir yazıyoruz. K'yı bilmiyoruz. G on arkadaşlar. dört eşittir K çarpı ondan. Buradan K değerimiz kaç geldi? Sürtünme katsayımızın sıfır virgül dört olduğunu gördük. Evet, şimdi burada ise yan şekle geldik. Yine burada çeken sağa çeken kuvvetler, yani şu iki ifade buna ne o eşit olacak? O zaman T artı sürtünme kuvveti yine merkez kaç kuvvetine eşit. Tabii ki burada T'yi açalım. E, F S'yi açalım. F nedir? K M iki G. Burada arkadaşlar merkez kaç neydi? M iki V kare R iki diyelim. Şimdi T'yi bilmiyoruz. Onu söylüyor. K'yı bulduk. Burada sıfır virgül dört. Burada M iki cisminin kütlesi kaç? iki. E, G'miz on olsun. yirmi gelsin burada. Kütlemiz iki idi. Açısal hızı vermiş. ikinin karesi. R'yi de vermiş. Bakın R iki kaç arkadaşlar burada? iki olduğunu görüyoruz. Evet, düzeltelim. T eşittir. yirmi kere sıfır dört ne yapar? sekiz yapar.
iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Evet, T'yi buradan on altıdan sekizi çıkarırsak T ip gerilmesinin kaç olduğunu gördük. sekiz Newton'luk bir değer olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduk arkadaşlar. Evet, geçelim başka bir sorumuza. Bu da arkadaşlar bakın ne diyoruz biz buna? Eğimli viraj diyoruz. Yine eğimli viraj arkadaşlar biraz zor gibi durur ama arkadaşlar çok zor olmadığını beraber göreceğiz. Şimdi sorumuz nasıl? Sürtünmesiz eğik düzlemde kök beşlik radyan bölü saniye açısal hızla iki kilogram kütleli cisim bir iple döndürülüyor. T ip gerilmesi kaçtır diyor. Şimdi burada yapmamız gereken önceki kuvvetleri göstermek. Şimdi bu cisim aslında normalde şöyle bir sistem. Yani şurada arkadaşlar şöyle bir çembersel harekette dönmüştür. O zaman burada tek tek kuvvetleri gösterelim. Kuvvetleri şöyle göstermemiz lazım. Cismin şu tarafa doğru bir açısal hızı var. Ee, hıza dik olacak şekilde bir merkez kaç kuvveti var. Aşağı doğru da şöyle bir arkadaşlar ağırlık kuvveti var. Şimdi kuvvetleri tek tek gösterdik. O zaman kim kim eşit olacak? Şöyle yapalım. Cismin kütlesi iki olduğu için arkadaşlar bakın iki çarpı ondan ne yaptı? yirmi Newton geldi. Merkez kaç değeri neydi? M W kare R. Hemen M'in iki olduğunu bakın soruda vermiş. V'yi de kök beş vermiş. Kök beşin karesi ne yapar? beş. R'yi de burada vermiş bir arkadaşlar. Merkez kaç kuvvetinin burada on olduğunu gördük. Şimdi burada tabii ki ip gerilmesi, ip gerilmesi yukarı yönlü. Şöyle alalım bakın. Cismin böyle arkadaşlar. İp gerilmesi böyle. Şimdi bizim burada merkez kaç kuvvetimiz nasıl? Evet, yukarı yönlü arkadaşlar ne vardı? Bir ip gerilimimiz vardı. Şu tarafa doğru merkez kaç kuvvetimiz vardı. Merkez kaç kuvvetimizin değeri kaçtı arkadaşlar burada? on olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Aşağıda ne vardı arkadaşlar? yirmi Newton'luk bir kuvvetimiz vardı. Ve şuradaki açımızda kaç dereceymiş bakın? otuz yedi derece. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Tabii ki bütün kuvvetleri tek bir eksen toplamamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi şu açı kaç derece? otuz yedi derece. O zaman bu F'in bir böyle bileşeni vardır. Bir de bu tarafa bileşeni vardır. Bize şurası lazım. Burası açının komşu kenarı, o zaman on çarpı kosinüs otuz yedi diyeceğiz. Kosinüs otuz yedinin değeri kaç? sıfır virgül sekiz. on çarpı sıfır virgül sekizden o zaman buradaki değerimiz kaç oldu arkadaşlar? sekiz Newton'luk bir değer oldu. Şimdi aynı zamanda bu yirmi bu tarafaydı. yirminin bir böyle kolu var. Bir de bu tarafa kolu var. Bu taraf ne koludur? Sinüs koludur arkadaşlar. Bakın çünkü şurası da otuz yedi derecedir. O zaman burası yirmi çarpı sinüs otuz yedi diyelim. Sinüs otuz yedi değerimiz kaç? sıfır virgül altı. sıfır virgül altı çarpı yirmiden ne yapar arkadaşlar? Burası da on iki Newton yaptı. Şimdi ne oldu bakın? Şöyle yapalım, düzeneyi tekrar temize çekelim. Aşağı doğru on iki Newton'luk neyimiz var?
Bir ağırlıktan çeken kuvvet var. Yukarı çeken T var. Yukarı çeken şu yukarı yönlü bakın merkez kaçın sekiz bileşeni var. Şimdi yukarının aşağı ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman on ikiden sekizi çıkarırsak T ip gerilmesi kaç geldi buradan? dört Newton geldi. Ne yaptık arkadaşlar? Burada görmüş olduk. Evet, geldik masalı sorumuz diyoruz arkadaşlar. Bu da yazılıda hemen hemen her sene karşımıza çıkan bir soru şekli. Ne diyor sorumuzda? Masanın O noktasından bir iple birbirine bağlanan cisimler çembersel hareket yaparak dengede kalıyorlar. Buna göre M Y cisminin periyodu kaçtır diyor. Şimdi burada tabii ki masanın ortası delinmiş bir iple ne yapmış arkadaşlar? Diğer cisim bunu tutuyor. Çünkü bu cisim ne yapıyor? Burada dönüyor arkadaşlar. Bakın dönüyor. Döndüğü zaman ne yapıyor? Belli bir açısı hızla dönsün. Bu ip o zaman buna eşit. Bu da buna eşit. O zaman şey yapalım. Kuvvetleri tek tek gösterelim. Şimdi burada cismi dışarı doğru savuran ne kadar? Merkez kaç kuvveti var. Merkez kaç kime eşit? İpe eşit. Bu ip de buna eşit. O zaman herkes birbirine eşit olacak. O zaman şunu diyebilir miyiz hocam? Burada o zaman ne oldu? yirmi Newton'luk değer T'ye eşit. T de merkez kaç eşit. Demek ki burada yirmi Newton'luk ağırlığı biz merkez kaç eşitleyeceğimiz ne yapmamız lazım? Burada görmemiz gerekiyor. Şimdi yirmiyi yazdık. Merkez kaç nasıl yazıyoruz? M W kare R. Tabi M kimin M arkadaşlar? Y'nin. Çünkü dönen cisim bu olduğu için. O zaman şöyle yazalım. yirmi eşittir M Y'yi. Burada kaç vermiş? bir vermiş. bir çarpı açısal hızı bilmiyoruz ama R'yi sıfır iki vermiş. Buradan arkadaşlar yirmi bölü sıfır iki eşittir V kare diyelim. O zaman iki tarafı da onla çarparsak iki yüz bölü iki eşittir V kare. Bir sadeleştirirsek buradan e, V kare ne oldu arkadaşlar? yüz. O zaman şöyle yapalım. Burada her iki tarafın karekökünü alırsak V eşittir on radyan bölü saniye olduğunu görüyoruz. Şimdi periyodu soruyor. Periyodun formülü neydi arkadaşlar? Şuraya yapalım. V eşittir iki pi t dememiş miydik? Şimdi biz açısal hızı kaç bulduk? on bulduk. iki pi'yi üç alırsak bölü t yazalım. İç dış çarpımı yaptığımız zaman t eşittir burada altı bölü kaç geliyor arkadaşlar? altı bölü on, yani t eşittir üç bölü beşlik bir periyodumuz olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduk. Evet, masalı sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi geldik farklı bir soru tarzımıza. Bu sorumuz arkadaşlar M E P kitabında bulunmaktadır. Zor mudur abi? Evet arkadaşlar, biz anlaması zor bir sorudur ama yine biz pratik olarak soruyu ne yapacağız? Çözmeye çalışacağız. Ne diyor sorumuz? R yarıçaplı sürtünmesiz rayın K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından geçerken raydan ayrılırsa raydan ayrıldığı yükseklik kaç H R'dir diyor. Buradan cisim bırakılıyor. Buraya gelen ne yapmış? Raydan ayrılmış. Raydan ayrıldığı zaman yüksekliğini sorar.
Şöyle yapalım. Bu cisim buraya geldiği zaman aşağı bir V hızı oluştu arkadaşlar. Çembersel hareketi yaptığı için yukarıya doğru ne oluştu? Merkez kaç oluştu. O zaman bunun raydan ayrılması için arkadaşlar o zaman şuradaki şu bileşenin buna eşit olduğu zaman ne yapar? Raydan ayrılır. Burada kuvvetleri göstereyim. Aşağı doğru ne kuvveti var? M G kuvveti var. Şu açıya bakın alfa diyelim. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? M G kosinüs alfa. Çünkü komşu kenar. O zaman bunun buna eşit olduğu zaman raydan ne olacak? Ayrılacak. O zaman ne yaptık bakın arkadaşlar. Buradaki sistemi incelediğimiz zaman şu tarafa ne demiştik? M G kosinüs alfa ifadesi. Burada arkadaşlar F merkez kaça eşit olduğu zaman ne yapıyor? Sistem raydan ayrılıyor diyor. Şimdi o zaman bizim amacımız nedir? Merkez kaçı arkadaşlar? M G kosinüs alfaya ne yapmak eşit demek. Merkez kaçı nasıl yazıyoruz? M V kare R yazıyoruz. M G kosinüs alfa. Şimdi tabii ki burada küçük bir oyun yapacağız. Şimdi bize bu hızın bulmamız lazım. Hızı bulmamız için şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi şuraya biz ne demişiz? H demişiz. O zaman şurası cismin yüksekliği. Buradan bırakıldığı yüksekliği ne olur? R eksi H olur mu? O zaman enerji korunumunu yazmamız lazım. Neresi için yazacağız? K noktasından bırakılan cisim ne yaptı? L noktasına geldi. O zaman K'daki enerjinin L'deki enerji eşit olması lazım. Bırakıldığı yüksekliğe ne diyelim arkadaşlar? M G R eksi H olsun. O zaman buraya geldiği zamanki kinetik enerji, şöyle bakın şuradaki H'lar aynı olsun, yazmamıza gerek yok. O zaman ne yazalım? bir bölü iki M V kare. Buradan bir M V kare çektiğimiz zaman ne olur? M V kare eşittir iki M G R eksi H olduğunu görüyoruz. Şimdi burada arkadaşlar M V kareyi kullanmamız lazım. Bakın M V kare yerine yazacağız? R eksi H. Bakın şu R eksi H'ını yazdık. Şuradaki potansiyel enerji buraya kinetiğe dönüştü. O zaman hemen yazıyoruz. iki M G R eksi H bölü ne yazıyoruz arkadaşlar? R yazıyoruz burada. Şimdi bunu bu şekilde yazdık. Şimdi buraya da arkadaşlar M G yazdık. Kosinüs alfa yazalım. Şimdi kosinüs alfa ne demektir bakın. Şurada kosinüs alfayı görebiliyor muyuz? Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Bakın komşu bölü hipotenüs. Buradan H bölü R yazacağız. O zaman şuraya da H bölü R yazalım. Bakın ne yapacağız? Hemen bir sadeleşme yapalım. M G'ler ne yaptı? Gitti. Burada şu R'ler de gitti arkadaşlar. iki R eksi iki H eşittir H oldu. O zaman iki R eşittir. Burada üç H oldu. Bize H'ı soruyor. H eşittir iki R bölü üçlük bir yüksekten bırakıldığı zaman sistem ne yapar? E, sistemden kütlemiz ayrılmış olur. Evet, bu da bir zor bir soru olarak kabul edelim arkadaşlar. Başka bir soruya geçelim.
Şimdi buradaki sorumuz ne diyor? Düşey düzlemde hareket eden bir kilogram kütleli cisim K noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti yirmi Newtonsa L noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti kaçtır? Şimdi bu hareketin düşey düzlemde olduğunu biliyoruz. Düşey düzlemde de havadaki harekettir. Öncelikle kuvvetleri gösterelim. Burada ne kuvvetimiz var? Cismin burada kütlesi bir kilogram. O zaman ağırlık kuvvetimiz var aşağı doğru. M G'miz var. M G'miz bir çarpı ondan on Newton'luk bu kuvvet çekiyor aşağıya. Başka ne var? Buradan geçerken cisim merkez kaç kuvveti var? Onu da yazalım. Burada ip gerilmesi yukarı. O zaman şuraya baktığımız zaman yukarı yönlü yirmi Newton'luk bir ip gerilmesi var. Aşağı doğru merkez kaç var? Aşağı doğru onluk ağırlık var. O zaman yine matematiksel olarak bunun bu iki değerin toplamı eşit olması lazım. O zaman burada yirmiden onu çıkarırsak buradan merkez kaç kuvvetinin on Newton olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Tabii cisim burada sabit hızla gittiği için merkez kaç değişmez. Bize buradakini soruyor. O zaman şöyle yapalım. Cisim döndüğü için arkadaşlar bu tarafa tekrar dönerken şu tarafa yine ne oluyor? Merkez kaç oluşuyor. O zaman bunun cismin aşağıda aynı zamanda ağırlığı yok muydu? Ağırlığı kaç, kaç Newton? on Newton'du. O zaman yine bileşen ayırmamız lazım. Bir böyle bileşeni var. Bir de bu tarafa bileşeni var. Bu taraf bileşen her zaman sinüstür arkadaşlar. on çarpı sinüs otuz yedi diyeceğiz. Sinüs otuz yedi sıfır altıdır. O zaman şöyle temize çekelim bakın yine. Şimdi ne oldu bu sistemi? Şu tarafa doğru merkez kaç çekti? Bu tarafa doğru T üstü ip gerilmesi çekti. Aynı zamanda bu tarafa on olduğu için şu tarafa doğru arkadaşlar neyi çekti? Sinüs bileşeni çekti. Sinüs bileşeni sıfır altıdan sıfır altı çarpı ondan ne yapar? altı Newton yapar. Biz merkez kaçı kaç bulmuştuk? on bulmuştuk. Yine yukarıların aşağı eşit olması lazım. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? on Newton eşittir T üssü artı altı diyeceğiz. Bakın burada altı Newton'luk bir değerimiz var. O zaman T üssü ip gerilmesi yirmi bir kaç Newton oldu? dört Newton oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Burada görmüş olduk. Evet, gelelim başka bir sorumuza. Bu soruyu arkadaşlar biz ne diyoruz? Konik sarkaçlı soru diyoruz. Şimdi konik sarkaçlı soruda yapacağımız olay nedir? Yine aynı hareketleri yapacağız. Öncelikle kuvvetleri göstermemiz lazım. Sorumuzu bir okuyalım. K noktasından sabitlenmiş M kütleli cisim R yarıçaplı yörüngede sabit hızla dönüyor. Cisim periyodu dört saniye olduğuna göre R yarıçapı, R uzunluğu kaçtır? Şimdi tek tek kuvvetleri gösterelim. Evet, gösterelim. Aşağı doğru neyimiz var? Bir M G kuvvetimiz var. Şu tarafa doğru bir merkez kaç kuvvetimiz var. Burada bir ip gerilmesi var. Şimdi burada açıdan yardım almamız lazım. Bu ip gerilmesi şu şekilde uzar mı? Uzar. Şu merkez kaçı ne yapalım? Bunu uzuna, ucuna bağlayalım. Şöyle bak, vektöre toplamı yaptık. Şurada ne oluyor arkadaşlar? Bakın ip gerilmesinin değeri oluyor. Mesela bu eksi T'dir. Şu açıyla şu açı aynı aynıdır. Burada o zaman hemen açıdan yardım alalım.
Şimdi ben burada ne yapmam lazım? Merkez kaçta ağırlığı ilişkilendirmem lazım. Karşıyla komşuyu nasıl ilişkilendiririm? Hocam tanjant desek olur mu? Tanjant alfa, tanjant otuz yedi diyelim. Tanjant otuz yedi kaçtır? üç bölü dörttür. Çünkü sinüs otuz yedi, kosinüs otuz yedi değerli. Tanjant karşı bölü komşu. Karşısı F merkez kaç? Komşusu M G. Şöyle diyelim üç bölü dört merkez kaçı yazalım? M V kare R bölü M G. Burada M'leri yazmamız gerek yok. M'ler vermemiş zaten, götürdü. O zaman üç bölü dört diyoruz arkadaşlar. V kare R. R'yi bilmiyoruz ama G'yi yazalım. on yazalım. Burada hemen R arkadaşlar, V'yi biliyor muyuz? V'yi bakın periyodu vermiş. E, V'nin açılımı neydi? iki pi t değil miydi? O zaman şöyle yapalım. Pi üç alsak, T'yi de dört alsak. Buradan kaç geldi arkadaşlar? altı bölü dört. Yani açısal hızımız buradan üç bölü iki geldiğini görüyoruz. Hemen o zaman değerimizi yazalım arkadaşlar şuraya. üç bölü dördü yazdık. V yerine üç bölü iki yazacağız. üç bölü ikinin karesi ne yapar? Hocam dokuz bölü dört yapar. R'yi de yazdık. Burada on. Bunu düzeltelim arkadaşlar. üç bölü dört eşittir dokuz bölü dört çarpı on. R de yukarıda. Şu dörtler ne yaptı? Gitti. Bir sadeleştirme yaparsak üçü üçe bölersek bir, dokuzu üçe bölersek üç arkadaşlar. onu bu tarafa atarsak ne yaptı? otuz eşittir üç R oldu. R eşittir buradan kaç geldi arkadaşlar o zaman? Ee, şöyle diyelim on çarpı üç oldu. Şurası on oldu arkadaşlar. O zaman R eşittir on bölü üç oldu. Ne yaptık? Burada görmüş olduk. Demek ki bu şekilde konik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde bitti. Ee, videomuzun arkadaşlar ikinci bölümü bir sonraki videoda izlemeyi unutmayalım. Öncelikle tekrar hatırlarım, kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.